Turgay Güler.
Şimdi ee, şunu söyleyeyim. Ben böyle bu cümleyle başladığım zaman, şimdi ekran başındakiler gülebilir. Bunun kazananı bir Erdoğan'dır, <clears throat> iki başkanlık sistemidir. Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışının ve sonrasında yaşanan düellonun iki kazanı var, kazananı var. Biri Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğeri de başkanlık sistemi.
Turgay Bey, on saniye bir şey soracağım. Daha bu düellonun bence henüz, bu düello yeni başladı. Yani kazananı kaybedeni bence henüz yok.
Yok, ben ben izah ben
Yani e, ring açıldı.
Ama sizin dediğiniz de biraz
izah edeceğim başka bir şey.
Evet.
o şey de diyor.
Hı. Şimdi e, sizin bu başörtüsü konusunda az önce e, kurduğunuz e, cümlelere yayının başında şakalaşmıştık.
Yersiz de.
Hı. Sizinle aynı düşüneceğim diye. Aynı düşünüyorum. Samimiyetle sizi dinlerken duygulandım da. Çünkü bu mücadele işte başörtüsü konusunda taraflar olarak tartışıp geldik. Ama şöyle bir çerçeve çizdiniz. Dediniz ki o konjöktür e, bizi, bizim gibi düşünenleri e, bir endişeye sevk ediyordu. Dolayısıyla o sayfayı böyle değerlendirmek lazım. Nihayetinde bugün bu mesele ortadan kalktı. Açık bir yarada yok dediniz. Hı hı. Bu hakikaten değerli bir açıklamaydı. Bak samimiyetimle söylüyorum.
Tamam.
Bu değerli bir açıklama. Bu lafın üzerine geri dönüp ama siz e, şunu da demiştiniz, bunu da demiştiniz konuşmanın bir anlamı yok. Gelinen noktada Türkiye'nin bir başörtüsü sorunu, kanayan bir yarası, açık bir yarası yokken Sayın Kemal Kılıçdaroğlu akşamın bir vakti çalışma odasına kamerayı kurup,
Aslında Bedri Bey de onu dedi işte aslında. Şu tam söylediğiniz.
tabii akşamın bir vakti kamerasını kurup iki dakikalık bir konuşmayla e, hadi başörtüsü sorununu halledelim gibi bir cümle kurması hiçbir şekilde normal bakış açısıyla sizlerin değerlendirmelerinin anlamı yok. Yani e, oturtabileceğiniz bir yer yok. Böyle bakılırsa. Hani ben niye Erdoğan ve e, başkanlık sistemi dedim onu izah edeyim. Tabii kazanan hani e, Ahmet Hakan mevzuyu espriyle oradan açtı diye ben oradan konuşuyorum. Bakın şimdi bir tek bu hadiseye bakmamak lazım. Akşamın bir vakti kameranın karşısına geçip şu başörtüsü meselesini çözelim diye söze başladığına bakmamak lazım. Az geri gitmek lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partilileri, Genel Başkan başta olmak üzere, hatta Canan Kaftancıoğlu dahil olmak üzere, Adnan Menderes'in kabrinin başında tesbih tanesi gibi dizilip dua ederken gördük. yirmi yedi Mayıs'ın bayram olarak kutlayan C H P'den Adnan Menderes'in kabrinin başında tesbih tanesi gibi dizilmiş bir C H P'ye evrildik. Engin Altay çok yakın bir tarihte Erdoğan'a korkarım senin de sonun Adnan Menderes gibi olacak demişti. O C H P'den Adnan Menderes'in kabrinin başına kadar e, gelen, ellerini açıp dua eden bir C H P'ye dönüştü bu C H P. Bitmedi. <clears throat> Biz İHA, SİHA, Teknofest, işte Bayraktar konusundaki tavrını bildiğimiz C H P bir anda gündeminde olmadan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu koşa koşa Teknofest'e gitti. Koşa koşa bir anda gitti. Sonra İstanbul Belediye Başkanı da gitti vesaire. Mesela durup dururken Meral Akşener, Cumhuriyet Halk Partisi benim babamın partisi dedi. Bir anda. Mesela Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da Erbakan yaşasaydı Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte yürürdü dedi. Sonra Ahmet Davutoğlu çıkıp dindarlar da laikliği övsün, laikliği savunsun dedi. Şimdi örnek örnekleri çoğaltabiliriz.
Nereye varacaksın?
Yüzde elli bire gelecek.
Evet, örnekleri çoğaltabiliriz ama kazananı niçin yüzde elli bir onu söyleyeceğim. Biraz karikatürize edeyim. <coughs> Anlaşılan o ki bu altılı masa kırk altı toplantının sonunda şöyle bir kanaate vardı. Dedi ki biz bu ülkede seçim kazanabilmemiz için Erdoğan'ı taklit etmemiz, onun yolundan gitmemiz, onun söylemlerini e, kullanmamız, onun gibi davranmamız lazım. Örnek az önce saydım. Türkiye'de yani Sayın Cumhurbaşkanı bile çıkıp ya şu başörtüsü meselesini artık bir böyle tam bir, yani bir problem yok ama bir anayasa değişikliği yapalım, bu, bunu çözelim falan dememişken çıkıp böyle bir şey söylemek, rol çalmak, altılı masa içindeki liderlerin birbirinden rol çalması bize şunu gösteriyor. Erdoğan'ın yirmi yıllık iktidarı bu ülkede C H P'yi dönüştürdü. Aklınıza gelir miydi böyle bir açıklama? Samimiyetle söylüyorum yani. C H P'yi dönüştürdü. Aklınıza gelir miydi Adnan Menderes'in kabrinin önünde tesbih tanesi gibi dizilip el açıp dua etmek? Aklınıza gelir miydi? Soruyorum.
Şimdi Turgay Bey, o konuları şöyle karıştırmayalım.
Yok, şey için söylemiyorum.
Yani şunu demek istiyorum.
Bir eleştirel bakışla söylemiyorum.
Ee, e, diyelim hayatını kaybetmiş, maalesef idam edilmiş bir e, bir başbakanın e, mezarı başında dua edilmesi, bir daha Türkiye'nin böyle gerginlikler, kötülükler yaşamamasını temenni etmesi e, güzel bir şey bütün partilerin.
Çok güzel. Aksi bir şey söylemiyorum. Aksi bir şey söylemiyorum.
Bu yirmi yedi Mayıs'ın bir tarihi tartışması ve analizden çok farklı bir olay.
Bakın, e, bu tartışmaya girmeyeceğim. Aksi bir şey de söylemiyorum.
Hı hı.
Fotoğraf çekiyorum. Şimdi bu fotoğrafta gözünü seveyim yüzde elli birin.
Yüzde elli bir alabilmek için bu ülkede iktidar olmak isteyen partiler bu ülkenin örfüyle, adetiyle, inancıyla, geleneğiyle artık barışmak zorunda. Dolayısıyla bizi bu iklime getiren nedir? Bu başkanlık sistemi yüzde elli bir. Eğer bu olmasaydı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan biz bir gece vakti kamerayı kurup hadi şu başörtüsü meselesini çözelim, işte kanun çıkaralım falan duymayacaktık. Adnan Menderes'in mezarının başında görmeyecektik. Teknofest'e giderken görmeyecektik.
Ama Kemal Bey ısrarla bugün grup konuşmasında üç kere dedi ki oy hesabı değil.
Ülkemizin çok açık yaraları var.
Bir dakika.
Şimdi ben buna şöyle bir itiraz yapacaktım.
Bir, bir, bir dakika. İşte
Bitireyim.
Peki.
itirazını sonra yap. Şuna, şunu da bak.
Tamam.
Ülkemizin çok açık yaraları var. Daha cesur adım at, adımlar atmamız gerekecek. Oy hesabı değil. Altını özenle çiziyorum. Oy hesabı değil. Huzurun, geleceğin, büyümenin, itibarlı bir Türkiye'nin hesabı için biz bunu yapıyoruz. Oy hesabı için değil. Yani aynı cümlede üç defa oy hesabı değil, oy hesabı değil diyor.
Şimdi bir, bir, bir insan gecenin bir vakti çıkıp bu açıklamayı yapar. Bedri Bey'in dediği gibi böyle açık kalmış bir yara yokken bu açıklamayı yapar. Sonra da üzerine o hesabı değil derse bunun ne anlamı olur?
E, şimdi benim itirazım e, şuydu Turgay Bey.
Bana değildir.
E, Yüzde elli artı bir, elli nokta bir hangisini dersek, şu andaki bu rejimde bu durum var mı? Var. Bir seçim yaklaşıyor mu? Yaklaşıyor. Ama sonuçta Millet İttifakı ne diyor? Biz bu Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştireceğiz diyor.
Bu başka bir tartışma.
Parlamenter e, e, sisteme geçeceğiz, rejime geçeceğiz diyor. Bu neden yürümediğini, neden tek adam e, rejiminin tutamayacağını aylardır, hatta artık neredeyse yıllardır anlatıyorlar. Dolayısıyla şu anda bunu yapması veya her siyasal parti veya o altılı masanın adına merkez sağ deyin, muhafazakar deyin, onlardan da oy almak istemesi aslında bu dediğiniz gibi bir cumhurbaşkanlığı sisteminin bir kabulü ya da zaferi değil. Çünkü cumhurbaşkanlığı sistemi inanın kamuoyunda çok kredisini kaybetti ve e, ve bence bu bu sistem zaten bu seçimden sonra değişecek, benim görüşüm.
Peki.
Ben ayrı bir tartışma.
Bu ayrı bir tartışma. Bir, bir cümleyle cevap vermek isterseniz.
Evet. Yok yok. Son cümlemi söyleyecektim. E, bitiremedim. Dolayısıyla e, sokaktaki insan bu manzarayı e, Hafızasını da yokladığında yani bir taklitse aslı ortada duruyor diye okur.
Bu tartışmayı böyle izler diyorsunuz. Evet. Yani e,